Aslen Kahramanmaraşlıyım. Yani önceden yüz elli liraya alıyordum. Şu an mazot ve benzin fiyatlarında artış olduğu için şu an iki yüz seksen lira tabii ki de zorluyor. Yani gidiş geliş beş yüz altmış lira gibi bir mal şey yapıyor. Fiyata mal ediyor. Yani bilmiyorum. Yani biraz sıkıntı. Burada bir iki haftanı burada geçirmeyi düşündüm. E, gitmektense en azından o masraflarla kendime bakmayı düşündüm de maalesef bayram olduğu için yani ailemle geçirmek istedim. O şekilde gidiyorum şimdi. Burs ve kredi almadım ben. Tabii ki de zorluyor. Şu an ailemden geçiniyorum. Ee, babam para yolluyor vesaire. İşte o şekilde. Ee, tabii e, bu bilet fiyatlarından dolayı da bayağı bir sıkıntı yaşıyorum.
Bayram tatiline gitmeyi düşünüyorum da e, sınavlarımız erken bitiyor ama e, maddi sıkıntı yaşadığımız için bir, bir iki hafta bekletmeyi düşünüyorum. Bayramın başına doğru gitmeyi düşünüyorum. Biletlerde artan maliyetler zorluyor. Her ay üstüne bir on on beş lira geliyor biletlerin. İlk geldiğimde elli liraydı. Şu an yüz liraya çıkmış durumda. yüz yirmi vesaire. Sıkıntı yaşıyoruz biletlerden dolayı. Ya aslında hem burs alıyorum hem çalışıyorum. Ee, güzel bir gelirim var ama ona rağmen sıkıntı yaşıyorum e, geçinme konusunda. Yurt fiyatları olsun, e, gidiş geliş olsun sıkıntı yaşatıyor, evet.
Yani zorluyor bir tık. Ben de gitmek isterim ailemin yanına. sekiz yüz elli lira devletimizin bize verdiği burs var. Ailemizin de gönderdiği beş yüz lira var diyelim. bin üç yüz lira. Her hafta git gel yapmak isterim ama işte seksen lira, seksen lira, yüz altmış lira git gele gidiyor paralarımız. İşte her hafta gidemediğimiz için bu bayram tatilinde gitmeyi düşünüyoruz. Biletler biz öğrencileri çok zorluyor. Normalde hani vizelerden önce de gitmeyi düşünüyordum. E, maddi şey imkansızlıktan dolayı gidemedim. Hani dedim bayramdan sonra giderim. Ha, bayrama giderim. Tatilimi orada geçiririm ailemle birlikte. Ya yetmiyor. dört yüz lira yurda veriyoruz. dört yüz lira bize kalıyor diyelim. dört yüz elli lira. dört yüz lira da ailemiz gönderse sekiz yüz elli lira civarı bir para. Günde otuz liraya tekabül ediyor işte.